Evet, merhaba arkadaşlar. Köyde dolaşırken e, bizim e, komşumuzun eski kaldıkları eve geldim. E, şu anda oturmuyorlar ama e, yani nasıl diyeyim, tarih. Yani oradaki insanlar yaşadıkları e, hava var arkadaşlar burada. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum.
Kapılar açılıyor mu? Kapılar açılıyor mu kapıları?
Evet, her yeri açık.
İyi işte bak nasıl işlentili tahtayla her şey.
Evet, evet, şimdi hepsini göstereceğim arkadaşlara. Arka kameraya bir geçeyim hemen arkadaşlar, size göstereceğim. Bakın arkadaşlar, şurası merdiveni. Tabii oturmuyorlar şimdi. Her yer toz toprak içinde kalmış ama ee, kaldıkları yeri, daha önceden kaldıkları yerler, oraları göstermek istiyorum. Çok etkilendim. Bismillahirrahmanirrahim. Ay çok e, değişik ya arkadaşlar, bakın. Şöyle perdeler falan, eski perdeler falan böyle yapmışlar, çakmışlar öyle. Orada bir e, soba bacası var öyle. Eski yataklar falan koymuşlar böyle. Eski tek çaydanlıklar, bakın her şey kalmış arkadaşlar burada. Şu şeyi falan. Yani ben böyle şeyleri çok severim. O yüzden size göstermek istedim. Sanki her şey böyle yerli yerinde koymuşlar da kalmış gibi. O kadar e, çok otantik, çok değişik geldi arkadaşlar. Bakın şurası da şeye çıkıyor, çatıya. Evin damına çıkıyor, öyle söyleyeyim, çatıya çıkıyor diyeyim. Yukarıya bir şeyler koyuyorlar herhalde. Oralardan hep geçmişler. Buralar e, şey tahta, e, hasır diyorlar. Hasır, hasırın üstüne işte toprak falan atıyorlar. Öyle yapmışlar işte yani. Tam adını anlatamıyorum çünkü e, çok etkilendim. Size de göstermek istedim. Bakın şöyle her yeri e, kapatmışlar bir şekilde. Şöyle şu taraflarda oturmuşlar. Eski galiba şu kalmış ama bu galiba arkadaşlar keçi halısı, keçi. Evet arkadaşlar, eski keçeden. Bakın eskimiş, çok eskimiş arkadaşlar. Belki seksen doksan senelik belki var arkadaşlar. Burada neler neler paylaşılmış. Şurada işte ocak falan varmış. Ocak falan yakıyorlarmış herhalde. Yine şöyle merdivene geldik. Daha sonra şöyle gelin arkadaşlar. Köyde e, bunu işte tekrar izleyen, yani buralara kadar izleyen arkadaşlarım varsa köydeki bizim komşumuzun köy evini gösteriyorum arkadaşlar size.
Bakın oralara şey falan koymuşlar. E, odun modun koymuşlar. Yani nasıl diyeyim size, her şey kalmış arkadaşlar. Her şey yerli yerinde kalmış. Herhalde burayı mutfak olarak kullanıyorlarmış. Eskiden mutfak gibi kullanıyorlarmış. Şöyle burada da bir şey varmış herhalde. Ne var bilmiyorum. Ocak mı vardı, şey mi, eski senitlerden böyle koymuşlar. Şunlar e, bakır tencereler herhalde arkadaşlar. Şu şeylerde de öyle. <laughs> Buraya da sonradan birisi şey çıkarmış. Şu e, şu gördüğünüz şey, yuvarlak gördüğünüz şey de arkadaşlar şey, üzerine e, senit, sini diyorlar, sini. E, tepsiyi koyuyorlar işte, üzerinde yemek falan yiyorlar. Şöyle eskiden bu gibi naylon olurdu arkadaşlar. Ee, evin duvarları, yani daha doğrusu odanın duvarları hep e, naylon olurdu arkadaşlar. Şöyle yine eski bir halı var ama nasıl bir şey onu da bilmiyorum. Bakın eski saçlar, şey tencereler hepsi kalmış böyle. Hepsi farklı ama gö- görebiliyor musunuz bilmiyorum artık, o taraf karanlık olabilir, o yüzden şöyle her şeyi biriktirmişler. Her yer e, toz toprak içinde ama benim e, çok etkilendim ya. Eskiden nasıl güzel böyle kalmışlar buralarda. Bakın şöyle işlentiler yapmışlar. Şöyle kat kat, şöyle burası girişi, odanın girişi arkadaşlar. Burası da şey yapmış, dökülmüş ama eski şeyler falan böyle, hasırlar yine. Eski hasırlar arkadaşlar. Şurayı görüyor musunuz? Bakın. Şurayı görüyor musunuz arkadaşlar? Burası galiba eskiden ee, şey banyo banyo gibi. Eskiden banyo gibi kullanıyorlarmış. Orada bir şey var. Aa, çömlek mi ne diyorlar. Şöyle işlemişler şeylerini de. Ne kadar ilginç. Böyle raflar yapmışlar. Tabii bu taraf yıkılmış. Bu taraf şöyle yıkılmış. Eski bir kanepe falan koymuşlar buraya arkadaşlar. Böyle şöyle şey yapmışlar, değiştirmişler. Tabii buraya yataklarını, yorganlarını ne buldularsa koyuyorlarmış şöyle. Eski şu da perde yapmışlar da şunu da göstereyim. Kadife. Bu da kadife arkadaşlar. Kadife şimdi şey yapmış, tozlanmış ama. Neyse. Ben size arkadaşlar köyden e, komşumuzun bir evi, hiç şu anda kalınmıyor. Kimse kalmıyor. Yaşamıyor daha doğrusu. Böyle bir Evi, yani eski köy evlerini göstermek istedim. Çok da hoşuma gitti benim. İnsanların işte yaşamış olan, daha önce yaşamış olan insanların e, hayatları geçmiş, yılları geçmiş. Hem gülmek hem ağlamak. Hepsi burada olmuş arkadaşlar. Ve ben sizle böyle paylaşmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın ve dostça kalın arkadaşlarım.